Evet Yunus abim.
İyi bırak. Kafana gel kamışta, kamışı bırak. İpten çek.
Biraz fazla yanaşma.
Yap yapayım mı?
Daha adam bunu ilk defa çekiyor bunlar. <laughs> O sıkıntı işte. Ve büyük mü abi?
Normal ya.
Ya siz nettiniz ya, gittiniz Elazığlara kadar. Vallahi iyi ya Yunus abi.
Yorayım mı abi?
Ufak ya. Yorulacak gibi değil. Yunus abi normal çeksene. Oo. Baboş. Yunus abi benim küspem mi? Bak görürsün benim küspem ha.
Beşi var.
Kırmızıya gelmiş ha.
Kırmızı, sarı ne arasın var. Beşi var kardeş.
Var var.
Amca görüyorsun. İnşallah sazana dönecek yeniden.
Cansız solucan mı ne?
Yok yok, bir solucan kullanmadık.
Bowling.
Bowling.
O suyun üzerinde şey kalıyor, havada kalıyor.
Kırmızı, kırmızı falan içine vur.
Amca gördün. İlk çekişi baboşu çekti. Tebrik ederiz. Baba yemek yanmıyor ha.
Vay pulu sazan ha.
Bunu götür de.